Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Sonic ağından nasıl coin alınır onu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Sonic ağı oldukça yeni bir ağ arkadaşlar ve Ethereum altyapısını kullanıyor. Fakat işlemler çok hızlı bir şekilde oluyor ve çok düşük maliyetli oluyor. O yüzden gelecek vadeden bir blokzincir teknolojisi, yani blockchain. Şimdiden burada nasıl coin alınır onu bu videoda detaylı öğreneceğiz. Şimdi bu site, yani sonic labs nokta com. Burada proje hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. İlginç airdropları var arkadaşlar. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Burada ek gelir sağlayabilirsiniz. O detaylara burada girmeyeceğim. Onun için ayrı bir video çekerim isterseniz. Şimdi Sonic Labs'ten coin almak aslında oldukça kolay. Bunun için ihtiyacımız olan benim kullandığım RabbyWallet. Yani Rabby Wallet'e giriyorsunuz buradan. RabbyWallet yazdığınız zaman Chrome eklentisi olarak çıkıyor. Veya cep telefonunuza da yükleyebiliyorsunuz. Buraya Chrome'a bastıktan sonra bu şekilde Chrome'a yükleniyor. Şurada görüyorsunuz. Şu an içinde bakiye yok. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bu sizin cüzdanınızın iç yüzü. Receive diyorsunuz. Yani alım yap. Buraya para çek yani. Sonic ağına gelip adresinizi kopyalıyorsunuz. Binance'e geliyorsunuz. Binance T R'de olur. Diğer Binance'e ekstra göndermenize gerek yok. Çünkü Sonic Binance T R'de de var. Şuradan Binance T R'ye gelelim. Benim burada Binance aktif değil, cep telefonunda olduğu için buradan üstten göstereceğim arkadaşlar. Dönüştür kısmına geliyorsunuz. Buradan Türk lirası altıda şuraya Sonic yazsanız, S yazsanız yeterli. Sadece bir S çünkü. Evet, Sonic. Buradan Sonic Türk liranızı Sonic'e dönüştürüyorsunuz. Binance Türkiye'de herkes biliyordur. Çekim diyorsunuz. Çekim dedikten sonra çekim kısmına da buradaki demin aldığımız Sonic adresinizi, yani şuradan aldığınız Sonic adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra buraya paranız geliyor. Sonra buraya geldikten sonra da herhangi bir Sonic coin'unu buradan swap yapabiliyorsunuz. Dexscreener'da da burada yine daha önce gösterdiğim gibi filtre sistemiyle buradan platform olarak Sonic'i seçip önce Sonic'i bulmamız lazım. Sonic ağı burada. Save diyoruz. Arama kriterlerimizi belirliyoruz.
En az kırk sekiz saat diyelim. Çünkü yeni coinlarda hep risk var. kırk sekiz saat bile riskli. E, bu Sonic ağında da var. Maalesef bütün ağlarda var. Ama filtreleri düzgün ayarlarsak dikkatli bir şekilde bakabiliriz. Burada Sonic ağındaki coinları görüyorsunuz. Bu coinları buradan aynı Rabby Wallet'ten, aynı Solana'da yaptığımız gibi iki üç video önce paylaşmıştım. Linkini de bırakırım. Solana'dan da nasıl coin alınıyor, özellikle meme coin nasıl alınıyor gösteriyorum. Bu arada RabbyWallet şart değil. Metamask'la da alabiliyorsunuz. Çünkü Ethereum altyapısını kullandığı için Metamask da destekliyor. Ama ben Rabby Wallet'i tercih ediyorum. Sonic'in kendi parası da, yani kendi para birimi de S olan oldukça uygun şu an. Aynı B N B ağı gibi. Hatta bakalım tam olarak ne kadar B N B yirmi beş bin lira. Şu an B N B yirmi beş bin lira, Solana altı bin beş yüz lira bir Solana. Aynı şekilde de arkadaşlar Sonic oldukça uygun. Şu an Sonic'te tekrar S'ye, Sonic'e de bakalım. Buradan Sonic'te şu an on dokuz lira. Bu ileride blockchain'e ait bir para birimi olduğu için ve blockchain değerlenirse ileride bu artabilir. Eğer bir kıyıda köşede böyle yatırıp da bekleteceğiniz paranız varsa bu para biriminden de biraz alabilirsiniz. Unutmayın, yatırım tavsiyesi değildir. Araştırmanızı iyice yapıp öyle alın. Sonuç olarak böyle de bir fırsat var. Tekrar toparlıyorum. Sonic ağı, zaten bu sayfayla işiniz yok. Ben bu sayfayı öyle göstermelik açtım. Unutmayın, airdroplara da bakın. Dediğim gibi burada ilginç airdroplar oluyor. Buradan ekstra ek gelir elde edebiliyorsunuz buradaki işlemleri yaparsanız. Onun haricinde tek yapmanız gereken Binance Türkiye hesabınızdaki Türk lirasını Sonic'e çevirmek. Sonic'e çevirdikten sonra Rabby Wallet'e veya Metamask Wallet'inize, cüzdanınıza burada Receive diyerek, burada da Network olarak Sonic'i seçerek aynısını MetaMask'ta da yapabiliyorsunuz. Sonra tekrar Binance'in çekim kısmına giderek Binance'e de çekim diyerek Sonic'inizi buraya aktarmak. Bu kadar. Ondan sonra da burada herhangi bir istediğiniz coin'u D E X Screener'da bunu örneğin buradan contract adresi kopyaladıktan sonra Trade on Shadow Exchange diye buraya linke tıklıyorsunuz. Bu sayfa açılıyor. Bu Shadow Exchange aynı PancakeSwap nokta i o veya Solana'da Raydium nokta i o veya Ethereum'da Uniswap gibi. Burada da Shadow S O'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Web sitesi. Buradan almak istediğiniz zaten otomatik olarak çıktı. Çünkü buradan direkt linke satın al diye tıkladım. Burada da cüzdanınıza, e, bağlıyorsunuz tabii öncesinde. Cüzdanımızı seçelim ve connect diyelim. Zaten Rabby Wallet'i gördü. Bağlıyoruz.
Buradan onay veriyoruz. Evet diyoruz, bağla. Cüzdanım buraya bağlanmış oldu. Ondan sonra belirlediğiniz coin'u alabiliyorsunuz. Bu videoluk bu kadar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.